Gündüzün matem tutan ışığı süzülsün göz bebeklerime. Masum bir fırtına uyur bakışlarımda. Ne olur çağırma, kurak kalsın yanaklarım. Derdimi bil, sükût et ey gece. Bırak yıldızların özgür kalsın bu akşam. Onlara dokunmak, onlarla uyumak istiyorum. Bakma gözlerime öyle siyah, rengin yeter. İstemem kolların, sarma vücudumu, ellerin yeter. Divane rüzgar, sen de esme artık. Düşün, küçük bir yaprak dalda böcek. Düşün, sonsuzluğa ağ kurmuş bir örümcek. Sen pencereme vuran yağmur damlası. Uykum damarlarımda saklı. Aç pencereyi usulca yaklaş. Sesini özleyen ruhumla kucaklaş.